Küçük bir kasabada zamanı merak eden Mira diye bir kız yaşarmış. Gölgelerin kısalıp ışıkların gökyüzüne karışışını hayranlıkla izlermiş. Ama bir gün Mira düşünmüş, zaman bu kadar güzel akıyor ama nereye gidiyor? Ta ki bir gece, yıldızların en parlak olduğu vakitte, Mira ormanın derinliklerinden gelen ışıklı bir yolu fark edene kadar. Yolun sonunda, gövdesine sayısız renkli kavanoz asılı kocaman bir ağaç varmış. Köklerinde ise Zaman Ustası adlı gülümseyen yaşlı bir adam oturuyormuş.
Hoş geldin Mira. Sen zamanı merak eden kızsın, değil mi?
Bu kavanozlarda ne?
Bunlar insanların unuttuğu güzel anlar, bir kahkaha, bir sarılma, bir dilek, bir umut. Zaman geçince insanlar onları unutuyor, ben de saklıyorum.
Benim de bir kavanozum olabilir mi?
Zaman ustası elini havaya kaldırmış. Bir anda küçük camdan bir kavanoz belirmiş.
Bu senin, ne zaman kalbin ısınsa, ne zaman bir an seni mutlu etse, kapağını aç, o anın ışığı içinde saklanır.
O günden sonra Mira her güzel zamanda kavanozunu açmış. Yağmurda dans ettiğinde, arkadaşına sarıldığında, annesi güldüğünde zaman geçtikçe kavanoz ışıkla dolmuş, parlamış ve Mira her baktığında içindeki anıları hatırlamış.
Artık sen de bir zaman ustasısın. Kendi kavanozlarını yap, çocuklara ver. Onlar da anılarını ışığa dönüştürsün.
Ve o günden sonra, kasabanın geceleri hep ışıkla dolmuş, her evin penceresinde küçük bir kavanoz parlıyormuş.